Merhaba, Artego yeni nesil görüntülü Diafon sistemlerinin tanıtımını yapacağım. Bu videomuzda harici özel IP kameranın sisteme nasıl adapte edildiğini, nasıl çalıştığını göstereceğim. Harici kamera, piyasadan temin ettiğiniz herhangi bir harici kamera, IP kamera olmaz. Bu sistem için özel tasarlanmış kameradır. Bu kamerayı, bu kamera izleme özelliğini açmak için bizden satın almak durumundasınız. Şimdi zil butonuna bastım. Monitör arıyorum.
Aranıyor.
Gördüğünüz gibi zil panelinin kamerası aktif oldu. Zil çalıyor ve Türkçe konuşuyor. Bastım, görüntüyü açtım.
Şimdi konuşabilirsiniz.
Bastım. Diğer kameraya geçtim. Kapatıyorum.
Arama sonlandı.
Gördüğünüz gibi Diafon'da konuşurken aynı anda harici kameraya bağlanıp çevredeki kameraya bağlanıp onu görebilir ve açabiliyorum. Aynı zamanda hiç Diafon'un ziline basılmadan görüntü ekranına basıp sonra harici kameraya bağlanarak gördüğünüz gibi tekrar gösterim yaptırabiliyorum. Hatta kapıda istersek açabiliriz. Teşekkür ederiz.